Ademoğlu ölür, vefat eder, amel etme imkanı olmaz. Artık kiramen katibin, yazıcı melekler de ona sevap yazmaz. Efendim, ancak üç şey müstesna buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sadakatin cariyetin. Birincisi sadakayı cariye. Yani kalıcı bir eser bırakıyorsun. Medrese, cami, efendim işte hastane, köprü, yol, su, işte çeşme akıtıyorsun, su çıkarıyorsun falan. Bunlar ağaç dikiyorsun mesela. O ağacın meyvesinden insanlar faydalanır, gölgesinden faydalanır, hayvanlar faydalanır. Canlı yani hayvan, insan, hayvan ne olursa olsun arkandan faydalanacağı bir eser bırakıyorsun. İnsanlar ondan faydalandığı müddetçe ne oluyor senin amel defterine sevaplar yazılmaya devam ediyor. Sen ne güzel kabirde yatıyorsun, sevaplar devam ediyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, duydunuz ki bir yerde cami yapılıyor, duydunuz ki bir yerde medrese yapılıyor, duydunuz ki bir yerde insanlara faydalı olan e, hayırlı bir kurum yapılıyor. Yani oradan bir karış bir yer olsun almak lazım, bir tuğla olsun almak lazım. Her duyduklarımızdan böyle ufak ufak bir şeyler alırsak, efendim sadakayı cariye olarak biz öldükten sonra da orada namazlar kılınır, dualar yapılır, zikirler yapılır, Kur'anlar okunulur, dualar edilir. Bizim oraya yaptığımız yardım kadarıyla bize de sevaplar gelmeye devam eder. Bu sadakayı cariye kolaydır yani. Hep koskoca belki bir cami yaptıramazsın ama bir camiye bir tuğla, hepimiz burada bir tuğla verecek imkana sahibiz. Belki aramızda cami yaptıracaklar da vardır da biz daha çok niyetlerle yapıyoruz. Şimdi niyet hadisleri falan okuyoruz ya. Niyet ediyoruz yaptırmaya, yapmış gibi oluyoruz zaten. Salih niyetler Rabbim cümlemize nasip eylesin. Şimdi birincisi tamam. İkincisi faydalı ilim bırakan. Yani bu biraz işte bu e, internetler falan bu konuda bize yaradı. Şimdi mesela efendim dua atıyoruz, bir ayet atıyoruz, bir hadis atıyoruz kanallara. Oradan insanlar o elli binler, yüz binler, bir milyonlar izliyor. Oradan işte kaç tanesi artık yapıyorsa, her izleyen de dediğimizi yapmaz ama izleyenlerden illaki yapanlar da oluyor. Bize öyle dönüşler geliyor. Allah razı olsun hocam diyor, haramı terk ettim. Geçen bir adamla karşılaştım. Hocam diyor ben davulcu zurnacıydım diyor. Senin bir sohbetini dinledim diyor. O işi bıraktım diyor. Dedim vay be, sana bir sarılayım dedim. Ne güzel adammışsın ya. Yani adam bak düşün yani bir haram işi terk ediyor bir şey dinleyip. E dedim şimdi ne yapıyorsun dedim, korktum şimdi, işi gücü bıraktım, paraya muhtacım hocam falan diyecek diye de çekindim yani. Dedim şimdi ne yapıyorsun? Dedi hocam muhasebe işine geri döndüm dedi. Bir mesleğim daha vardı dedi.
İyi dedim. Yani bir yanlıştan kurtulmuş. Yani namaza başlayanlar oluyor, tesettüre girenler oluyor. Bu bizim için fayda veriyor. Biz vefat ettikten sonra da e şimdi ne olur? Orada videolar kalıyor. Alttan gelen nesiller bir şeyler görüyor, ediyor mesela. Adam namaza başlasa, adam bir dua öğrense, adam işte bir efendim ilme yönelse ne oluyor? Biz mezarda yatsak da oradan bize sevaplar gelmeye devam ediyor. E sen de buna ortak olabilirsin. Nasıl? Paylaşırsın. Ben şimdi bir şey paylaşıyorum mesela. Sen de onu başkalarına atarsın. Senin attıklarından da kim amel ederse sen attığın için sana da yazılır. Uyanık olmak lazım işte. Üçüncüsü, asıl mesele şuraya geleceğim. Evveledin salihin yed'u lehu. Salih evlat ki ona arkasından dua ediyor. Ona arkasından Yasin okuyor. Ona arkasından hatim indiriyor. İkram veriyor, yediriyor, içiriyor. Anne babasını unutmuyor. İşte böyle bir salih evladı olanın da amel defteri kapanmıyor buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim üçünü de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Sadaka-i cariyemizde olsun, insanlara fayda ulaştıracak ilimde ulaştıralım ve en önemlisi salih evlatlar yetiştirmeyi Rabbim cümlemize nasip eyle ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Şimdi